Dedim ya, adım Faruk, yalanım yok, derdim çok, dermanım yok. Selam verene selamım çok, vermeyene eyvallahım yok. Onun için insanda karakter olması lazım. İnsanda bir duruş olması lazım. Onun için ben bugüne kadar hiçbir zaman karaktersiz olmadım. Hiçbir zaman çakal olmadım. Ben neysem hep oyum. Onun için ben bugüne kadar çakala da, karaktersize de boyun eğmedim, eğmem de. Herkes haddini bilecek, ona göre davranacak bana karşı. Onun için anlayan anladı.